Bir karış akıtıyorsun, tekrar duruyorsun. Tekrar tam sağa yapıyorsun. Çözümü var. Görüyor musun?
Evet, tam sağ.
Bak vites değiştirme yok. Geri manevradayız hala bak. Yine buna da çarpma riski olacak.
Olacak.
Çarpmadan dur. Topla. Kurtarana kadar topla. Bir karış bak. Şu kadar akıyorum ben. Topla dur. Kurtardı mı burada?
Evet, lütfen.
Ben tekrar tam sağa. Sorunsuz girer. Biraz değiştir bakalım. Hizaladım. Hizalayıp bir tık geçin ki dümdüz olsun arası. Evet, hizada da dursak olur bak. Bak hizada da dursak olur. Dur topla. O zaman ne oluyor? Biraz popo sola doğru gidiyor bak. Ama kurtarır yine de.